Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
Ve bu aslında bir genellemedir. Düşünce kalıplarını değiştirmemiz mümkündür fakat en başta çok kolay ve pratik şekilde olmayabilir.
Pesimist bakış açısında, bu bir bakış açısı öncelikle, e, tanımlanan bir e, hastalık ya da patoloji türü değil.
Karamsar bir bakış açısı. O yüzden kötümserlikle pek ayrıştırılamaz pesimizm. Pesimist bakış açısıyla tanıştıktan sonra kendini pesimizmle tanış, e, tanımladığını söyleyebilirim. O da şununla alakalı diye düşünüyorum.
Tarz bireylerde e, bilişsel olarak daha olumsuz e, inançlara meyilliler.
Pesimizm düşünce biçimi nedir? Bu düşüncenin kökenleri insan zihninde nereye dayanıyor?